Yani gerçekten bir aks değişikliği mi yoksa Erdoğan Batı'ya karşı, özellikle Avrupa'ya karşı bakın elimde başka kozlar da var, beni bir an önce içinize almazsanız ya da yatırım yapmazsanız ben buraya doğru giderim blöfü mü yapıyor?
Şimdi tabii Erdoğan'ın izlediği siyasetin e, böyle bir eksen üzerinde değerlendirmesi her zaman kolay değil. Bir aks var mı da değişsin sorusu bence bunun karşılığı ol- olabilir. Yani önce hani değişecek bir eksen olması lazım. Eksen dağıtıldı. Türkiye şu anda bir karmaşa içerisinde ve ihtiyaçlar ya da belli zorunluluklar, belli politikaların duvara toslamasından kaynaklanan işte arayışlar söz konusu. Ama temelde şimdi Rusya ile Batı ilişkileri, yani Türkiye'nin daha doğrusu Avrupa Birliği ve Amerika ya da NATO cenahıyla Rusya arasındaki ilişkileri ve buradan hareket edersek genelde birini ötekine karşı kullanma şeklinde, e, koz, e, sürekli koz kullanma şeklinde karşımıza çıkıyor. Burada bir dış politikada bir tutarlılık yok. Yani son üç dört yıl içerisinde Erdoğan sürekli el yükseltti. Arap dünyasıyla ilişkileri bu nedenle bozuldu. Avrupa Birliği ile ilişkiler zaten e, aslında iki bin yediden beri böyle peyderpey bozuldu ve işte darbe süreci, darbe girişimi süreci, öncesinde gezi olayları derken tamamen rotadan çıktı. Şimdi bir, e, Erdoğan e, Batı'yla kopuşu göze alabilecek durumda değil. O yüzden Batı'yı dürtecek, Batı'yı e, sıkıştıracak bir takım alternatif e, manevralar e, yapıyor. Bir kendine alan açmaya çalışıyor. Yani bir, bir taraftan tabii ki Şangay e, İşbirliği Örgütü, diğer taraftan BRICS. Bunlar tabii son zamanlarda küresel güneyin özellikle Amerikan hegemonyasına karşı, Batı'ya karşı işte dengeyi tutturmak için Çin'in, Rusya'nın liderliğinde gelişen alternatif yapılar. Ee, Erdoğan tabii burayla da ilişkiyi e, geliştirmek istiyor. Biz baktığımız zaman işte sürekli olarak e, yani Dışişleri Bakanı da Erdoğan da şunu söylüyor. Buralar e, işte Avrupa Birliği'nin alternatifi değil, NATO'nun alternatifi değil. E, bizim başka e, işte e, örgütlerle de ilişkilerimiz var. E, bunlar hiçbirisi şimdiye kadar Avrupa Birliği ile bir çatışma içerisinde olmadı. O yüzden de bu, bunu bir zıtlık içerisinde ele almak zorunda değiliz diyorlar ve ilişkileri çeşitlendirmek şimdi çok sihirli bir e, şey olarak algılanıyor. Yani baktığımız zaman Suudi Arabistan da aynı şeyi söylüyor. Çünkü Amerikalar Amerika ile sorunlar yaşadılar ve şimdi işte Çin'le, Rusya'yla Amerika'yı dengeleyip Amerika'dan daha fazla e, taviz ya da Amerika ile ilişkilerde daha itibarlı bir yer edinmeye çalışıyorlar. Yani bu sadece Erdoğan yaptığı şey değil, bölgede pek çok aktörün yapmaya çalıştığı şey. Ama Erdoğan, Erdoğan'a Türkiye'ye özel olan şey her anlamda bir tutarsızlık. Şimdi Avrupa Birliği ile ilişkiler iyi gitmiyor. Bunda her iki tarafta sorumlu ama Türkiye kendi rotasını belirledi. Hukukunu milli yapacağım diyor. Milli hukuk diye bir şey olmaz. Yani hukuk evrenseldir. Kopenhag kriterleri olmadı, Ankara kriterleri. Bunların bizi nereye getirdiğini görüyoruz. Yani Türkiye giderek otoriterleşti, giderek diktatöryel bir yönelim içerisine girdi. Erdoğan kendini rahatlatacak, kendisine manevra alanı açacak. Şimdi yerler arıyor. İşte Çin'le ilişkiler, Rusya ilişkiler bunun bir parçası. Şimdi Batı'yla haliyle bir güvensizlik ilişkisi oluştu. Fakat Doğu'ya giderken güven ilişkisi var mı? Zaten trajedi de orada başlıyor. Yani Rusya Erdoğan'a tam olarak güvenmiyor. Çin güvenmiyor. Şimdi B R I C S'in yeni ortakları, yeni üyeleri var. Hepsinin Türkiye ile ilişkisini tanımlayan birinci şey güvensizlik. E, şimdi haliyle her iki tarafla oyun, oyun oynayan ama her iki tarafta da işinin zor olduğu yeni bir işte dış politikada çeşitlilikten bahsediyoruz. Önce e, yani her, herkes için şeffaf, herkes için anlaşılır, herkes için tutarlılık lazım. Yani dış ilişkilerde bu böyle. Şimdi sadece şu an için söylemiyorum. Yani işte yedi sekiz yıl öncesinde mesela bir Çin-Türkiye ilişkileri yeniden e, ısıtılırken, yani bir ara e, işte Uygurlar nedeniyle bozulmuştu. Erdoğan bunu yeniden e, işte yoluna koymaya çalıştı vesaire. O zaman mesela Çinlerin off the record söylediği şey şuydu. Bizim Türk gazetecilere söylediği şey şuydu. Yani ciddi anlamda içeride konuştuğumuzu dışarıda farklı anlatan bir ülke var. Güvensizlik yani. Bunun temelinde yatan şey, en önemli şey güvensizlik.
Peki Fehim, bir şunu soracağım, pardon. Yani sen anladığım kadarıyla yani bunu bir pragmatizm olarak görüyorsun. Çok ciddiye almıyorsun ama bir yandan şöyle bir şey var, biliyoruz hepimiz. Bir Avrasyacı damar var devletin içinde. Yani onların zaten baştan beri çok uzun on yıllardır böyle bir ya işte Batı'da bize yer yok.
Hı hı.
Biz kendimizi yönümüzü Rusya'ya, Çin'e çevirelim. Orada güçlü bir devlet olarak var olalım deme eğilimi var. Bir de Erdoğan'ın kesinlikle tabii bir Avrupa zirvesiyle Arap Birliği zirvesi ya da B R I C S zirvesinde kendini daha evde hissedeceği otokratların arasında o da aşikar. Yani hiç kimse hukuk sormayacak, insan hakları sormayacak vesaire. Dolayısıyla hani burada ciddiye almamız gereken bir tehlike de olabilir mi gerçekten?
Şimdi yani aslında bir biz tehlikeyi yaşıyoruz. O tehlike Türkiye'nin giderek değerler dünyasından kopması. Fakat burada biz bir tarafıyla da gerçekçi olmak zorundayız. O da şu. Şimdi Avrupa Birliği kendini tanımlarken öteki bütün birlikler ya da örgütler karşısında burası bir değerler, burası standartlar dünyası. Şimdi bu standartlar ve değerler Avrupa içerisinde giderek önemini ya da etkisini yitiriyor ve küresel dünya karşısında Avrupa Birliği'nin ya da Batı'nın satabileceği fazla bir şey kalmıyor. İçeride çok ciddi çelişkiler oluşuyor. Ukrayna Savaşı ile başlayan, Gazze ile devam eden çelişkiler var ve artık artan oranda bir küresel güney olgusu söz konusu. Şimdi bu sadece Türkiye için geçerli bir şey değil. Bu pek çok ülke, bölgede, pek çok yerde, yani Latin Amerika'dan Orta Doğu'ya ve Asya'ya kadar pek çok ülke artık meseleyi bu açıdan bakıyor. Bizim bizim için çok tehlikeli olan şey yeni başlamadı. Bu süreç, yani Türkiye'de artık hukukun üstünlüğünün kalmadığı, anayasanın hiçbir şekilde geçerliliğini koruyamadığı ve güçler dengesinin darmadağın edildiği bir yapı var ve bu giderek artan oranda yerleşiyor. Toplum da bunu içselleştiriyor, siyaset de bunu tolere eder hale geliyor. Muhalefet bu konuda herhangi bir e, farkındalık yaratamıyor vesaire. Bu bizim yaşadığımız toplu bir felaketin e, tam olarak özeti. Şimdi Erdoğan birazcık daha Rusya'ya, birazcık daha Çin'e ya da başka bir bloğa yanaştığı takdirde bu, bu gidişat çok da fazla değişmeyecek ya da Avrupa Birliği ile ilişkiler böyle sakat bir şekilde devam ederken de Erdoğan'ın kendi yönelimi hiçbir şekilde bundan etkilenmeyecek. Burada Avrupa Birliği tarafında ciddi bir tutarsızlık var. Erdoğan'la çalışan, Erdoğan'ı eleştiren, gerektiği zaman işte hani ihtiyaçları olduğu zaman e, Le Pen'in yaptığı gibi diktatör manşetini atan ama arka planda da ekonomik ilişkileri götüren, mültecileri tuttuğu için, Türkiye'yi bar, mülteci bariyerine dönüştürdüğü için orada kirli bir alışveriş içerisine giren Batı var. Ya da Ukrayna'da NATO zemininde Batı'yı memnun eden bir Erdoğan onların karşısına çıktığı zaman bütün çekinceleri hemen çekmeceye atan, masanın altına iten bir ikiyüzlülük var. Şimdi herkes herkes oyun oynuyor ve Erdoğan da bunun tadını çıkarıyor. Ve Erdoğan bunu çok tehlikeli bir, bir şekilde yapıyor. İşte e, bunları ben açıkçası bu konular tartışılırken Türkiye'de de yani Avrasyacı kanadın sanki yani Batı, Çin bir kurtuluş kapısıdır şeklindeki o, o muhteşem iyimserliğine katılamıyorum. Bir tarafta da yani Türkiye'nin yeri Batı'dır. Her halükarda burada Türkiye olacaktır. Ee, böylesine bir pembe tabloyu da inandırıcı bulmuyorum. Çünkü her ikisi de bizi yanıltıyor. İşin yani bir politik gerçeklikler var, ekonomik gerçeklikler var. Türkiye iktisadının hala yüzde elli yekünü Avrupa Birliği ülkeleriyle yapılıyor. Erdoğan bu konuları göz ardı ederek çok fazla savrulamaz. Yani didişmek için, koz kullanmak için, elini güçlendirmek için bir ikisi ortaya atıyor. Zaten burada korsancı yapılıyor her şey. Hiçbir şekilde bunu mesela kurumsal düzeyde ele alıp kamuoyuyla paylaşıp götürmüyorlar. Bir şekilde bir bakıyorsunuz Bloomberg'den duyuyorsunuz ya da Rusya'da Kremlin sözcüsünden duyuyorsunuz ya da Dışişleri sözcüsünden duyuyorsunuz falan. Bunun amacı, bu sızdırmaların amacı zaten belli. Yani burada bir kere samimiyet yok. Yani Türkiye'nin dediğim gibi ekseni zaten kalmamış, darmadağın olmuş ve biz buradan hareketle ya Türkiye'nin ekseni kayıyor şeklindeki bir kaygı üzerinden değerlendirme yapamayız. Bu bizi kendimize aldatmak olur, kandırmak olur açıkçası.
Tabii ben Türkiye'nin derken Erdoğan'ın ekseni değil de yani Türkiye'nin yüz yıllık geleneksel ekseni anlamında söylemiştim. Peki sence?
Evet, yani ama ama şurada çok özür dilerim.
Rica ederim.
Şurada şurada yani çok haklı bir şeyin altını e, çiziyorsun. O da şu: sadece iktidar değil. Türkiye'de yani e, muhalefetin önemli bir kesiminde böylesi bir şey var. Avrasyacı bir damar var. Çok da giderek artıyor. Televizyonlardaki yorumlardan artık sokağa kadar burada bir müthiş bir şey var. Yani Avrupa Avrupa Birliği'ne bakışta yani e, kendi kendini kandıran bir propaganda ve zehirlenme süreci var. Yani işte fiyat artışlarına bakıştan, enflasyona bakıştan ve buradaki gösterilere ve gösterilerin e, polisle olan çatışma boyutlarına vesaire her şey Türkiye'ye öyle bir boca ediliyor ki yani e, artık burası Avrupa tamamen bir çöp ve Türkiye'nin buradan alabileceği herhangi bir şey yok gibi böylesi bir zehirlenme süreci, algı operasyonu siyaseti de toplumu da e, düşünce kuruluşlarını, gazetecileri, medyayı her tarafı bu şekilde sarmış e, gidiyor.
Algılar.
Bu Evet, bu
Daha genel Daha genel bir soruyla bitireyim Fehim.
evet.
Affedersin lafını kestim. Ee, yani bir Avrupa'da yükselen milliyetçilik akımı var. Bir de Amerikan seçimleri geliyor. Çok kritik, bütün dünyada e, önemli yankıları olacağı söyleniyor. Sence Amerika'da bir iktidar e, şeyi değişimi Trump'tan yana veya Trump'ın yenilme ihtimali ve Avrupa'da yükselen bu sağın giderek e, yönetime el koyma hali, Türkiye'nin önümüzdeki dönem dış politikasını, yönelimlerini, hatta Erdoğan iktidarının geleceğini nasıl etkiler?
Yani e, kuşkusuz Erdoğan Trump'la iyi çalışıyordu. Daha doğrusu Trump onu tehdit etmesine rağmen ekonomini batırırım diye açıkça böyle galiz e, ifadelerin kullanıldığı bir mektup göndermesine rağmen Erdoğan Trump'ı tercih ediyor. Biden yönetiminin arası iyi değil. Bunun yansımaları olabilir mi? Bir kere tabii ki Avrupa her şeyden önce yani şu anda sıtmaya yakalanmak üzere. Trump gelirse biz ortada kalacağız. Ukrayna Savaşı ne olacak? Trump Rusya'yı memnun ederse biz bütün ödediğimiz bedelle ortada kalacağız şeklinde bir Avrupa'da ciddi bir kaygı var. Şimdi Türkiye açısından bunun yansımaları elbette olabilir. Bir kere en önemli şey Erdoğan'ın Trump'tan bekle, beklediği şey Suriye'de politika değişikliği vesaire ve Amerikan yönetiminin işte bu bölgeden çekilmesini sağlarsa, en büyük iddiası bu. Trump bunu bir kez yaptı, vazgeçti. Erdoğan işte Suriye'de istediğini yapabilecek bir noktaya gelir, gelebilir. Ama bu işler bu kadar basit mi? Değil tabii. Yani kurumsal direnç Amerika'da da var. O yüzden hani bir türbülans bekleniyor. Bu türbülansın fren mekanizmaları tarafından ne kadar sınırlandırılacağı önem kazanıyor. Yani buna tabii ki çok böyle hani büyük iddialı laflar ederek söylemek zor. Ancak yani Biden yönetiminden çok daha farklı, Erdoğan'ın belki daha rahat edebileceği bir sayfa olabilir, olabilir. Ama bundan hareketle her şeyi çözerler. Hayır, böyle böyle çözülememiş çok sayıda mesele var. Bu Trump ile birlikte de bence çözülemez, kolayca çözülemez.